Teknoloji raporunda bu hafta Google'un yeni duyurduğu model metinden 3 boyutlu açık dünya oyun oluşturabiliyor. ABD yetkilileri sim kart üzerinden arama yapmamanızı tavsiye ediyor. Intel yeni ekran kartlarını duyuruyor ve OpenAI aylık 200 dolarlık yeni abone paketi çıkartıyor. Haftalık teknoloji gündemini değerlendirdiğimiz Teknoloji Raporu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Az önce bahsettiklerim ve daha fazlasına geçmeden önce bu bölümün sponsoru olan Hosting Dünyam'dan bahsetmek istiyorum. Hosting Dünyam ucuz ve kaliteli VDS çözümleri sağlıyor. Seçenekler arasında Intel ve Ryzen işlemcili VDS'ler seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz VDS'leri özelleştirme imkanı da sağlıyor. Örneğin seçtiğiniz pakete özel ek RAM, disk, CPU çekirdeği gibi şeyleri de satın alabiliyorsunuz. Böylece sunucunuzu tamamen istediğiniz hale getirebiliyorsunuz. Kurulum aşamasındaysa Ubuntu, FreeBSD, Windows, Debian dahil olmak üzere birçok işletim sistemini tek tıkla seçip kurabiliyorsunuz. Sunucular Tier 3 standartlarına sahip veri merkezlerinde barındırılıyor. Bu da demek oluyor ki sunucularınız elektrik kesintilerine karşı yüksek korumaya sahip. 1 gigabit porta sahipsiniz ve sunucularda trafik limitlemesi yok. Dilerseniz de 10 aylık ücret ödeyerek 12 ay kullanabiliyorsunuz. İstanbul lokasyonunda çalışan kaliteli VDS'ler satın almak istiyorsanız açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Hosting Dünyama Teknoloji Raporu'nun bu bölümüne sponsor oldukları için teşekkür ediyoruz. Şimdi haftanın olayıyla gündeme başlayalım. Google'un yeni duyurduğu Genie 2 modeli metin girdinizden oyun oluşturabiliyor. Bildiğiniz karakteri yürütebildiğiniz 3 boyutlu bir oyun oluşuyor. Geçtiğimiz aylarda bunun çok basit versiyonu Doom ile yapmışlardı. Çok kısa bir süre içerisinde bu kadar ilerlediğini görmek şaşırtıcı bir durum. Oyun geliştiricileri için ise yeni bir çağ açan bir şey olabilir. Dakikalar içerisinde prototip oyun oluşturup ilham alabilirler. Tabii ki böylesine detaylı bir şeyi oyun motoruyla uğraşmadan render alabilmek inanılmaz kapıları açacaktır. Düşünün, kısa bir süre içerisinde oynanılabilir açık dünya oyunu oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu model renderladığı dünya görüşten çıktığında hatırlama yetisine sahip. Kullanıcı tekrar geldiği yere geri döndüğünde eski halini renderlayabiliyor. Genie 2'nin çalışma şekli ise karakter hareket ettikçe ortama uygun resim üretiyor. Gördüğünüz her şey yapay zeka ile üretilmiş 3 boyutlu resim aslında. Yalnız bir limiti var, o da 1 dakika boyunca oynayabiliyorsunuz. Daha doğrusu 1 dakikadan daha uzun oynadığınızda az önce söylediğim tutarlı dünya artık tutarsız olmaya başlıyor. Tabii ki bu daha bir başlangıç ve birkaç ay önce Doom'da başarılan senaryo ile kıyasladığımızda çok büyük bir fark olduğu ortada. Bundan bir sene sonra ise çok farklı noktalara gelebilir ve tahmin edebileceğiniz üzere şu anlık Genie 2 normal kullanıcıların erişimine açık değil. Şimdi yapay zeka kategorimizdeki haberlere geçelim. Sam Altman'ın duyurduğu tweette 12 gün boyunca her gün OpenAI'de yeni bir yapay zeka özelliği duyuracaklarını söyledi. Şu ana kadar ilk 2 günün özellikleri duyuruldu. Peki bu iki özellik ne? Bakalım. Aylık 200 dolarlık fiyata ChatGPT Pro'yu duyurdular. Evet, yanlış duymadınız. 200 dolar. Ne olacak bu 200 dolarlık versiyonda? Yeni modellere O1'in Pro versiyonu olacak. Limitsiz ileri seviye konuşma modunu kullanabileceksiniz ve limitsiz mesaj atabileceksiniz. Yani bir tık daha güçlü model için ve limitsiz mesaj için aylık 200 dolar ödemenizi istiyorlar. Bana biraz gereksiz tuzlu geldi ama sizin takdirinize bırakıyorum artık. Vermek ister misiniz 200 dolar, yazarsınız yorumlara. İkinci günde ise güçlendirilmiş ince ayar denilen bir alfa programı duyurdular. OpenAI'nin en güçlü modellerine kolay bir şekilde ince ayar yapmanızı sağlayacaklarmış. Diğer günler için ne geldiğini şu an bilmiyoruz. Artık önümüzdeki her gün açıklanacak bu. Haftaya konuşuruz önemli bir şey olursa. Şimdi güvenlik kategorimizdeki haberlere geçelim. ABD polis güçlerinin telefon şifreleme mekanizmalarını bypass etmek için kullandığı GrayKey yazılımı hakkında belgeler sızdırıldı. Sızdırılan bilgilere baktığımızda GrayKey yazılımı iOS 18.0 ve 18.1 sürümündeki birçok iPhone telefonundan kısmi veri elde edebiliyor. Bazılarında ise tam veri elde edebiliyor. Kısmi veri nedir diye soracak olursanız muhtemelen ne kadar dosya olduğu, dosya adları, boyutları gibi veriler. Android telefonlarından bir şey çıkarabiliyorlar mıymış? Orada durum nasıl diye soracak olursanız marka ve cihaz modeline göre bu yazılımın performansı değişiyor. Çünkü bir sürü Android marka telefon ve model olduğu için belki bazılarında tam veri kurtarımı yapabiliyorlar. Bazılarında ise yarım kısmi veri kurtarımı yapabiliyorlar. Tabii burada kurtarım diyorum ama kendi amaçları doğrultusunda, yani bildiğin işte izin olmadan, kullanıcının izni olmadan bypass ederek veri çekme. Yani kurtarma dediğime bakmayın. Gördüğünüz gibi bazı araçlar telefonunuzun kilit ekranını bypass ederek verilerinize erişebiliyor. Bu bilinmeyen bir şey değildi tabii. Yeni ortaya çıkan bir şey değil. Geçmişte de yapılıyordu. Sadece sızdırılan verilere baktığımızda nasıl yapabiliyorlar ya da hangi telefonlar şu anlık en azından patlatılabiliyor, bunları görmüş olduk. Korunmak için yapmanız gereken telefonunuzun yazılımını güncel tutmak. Mesela GrayKey yazılımı iOS'un 18.1 sürümünde başarılı olmuyormuş. En azından şimdilik. Bu biraz kedi fare oyunu. Oyunda güncel kalarak verilerinizi koruyabilirsiniz. Bir de telefonunuzda ayarı varsa inaktivite sonrası otomatik telefonu yeniden başlatmanız bu tarz durumlarda hayat kurtarıcı olabilir. Çünkü telefon yeniden başladığında BFU dediğimiz Before First Unlock durumuna geçiyor. Bütün cihaz A'dan Z'ye şifrelendiği için bu tarz yazılımların cihazınızdaki verileri çıkartma oranı çok çok düşüyor. ABD yetkilileri Amerikalılara telefon aramalarını SIM üzerinden yapmamalarını tavsiye ediyor. Geçtiğimiz haftalarda Çinli hacker grupların AT&T, Verizon ve Lumen gibi birçok mobil servis sağlayıcısını hacklediği ortaya çıkmıştı. Hala %100 temizleyememişler ve telefon hatlarında yapılacak konuşmaların güvenli olmadığı düşünülüyor. Yani hala Çinliler ABD'nin mobil hatlarındaki konuşmalara erişebiliyormuş. Bunun yerine Signal, WhatsApp gibi uçtan uca şifrelemesi olan yerlerden arama yapılması tavsiye ediliyor. Açıkçası kendi adıma telefon araması pek yapmıyorum. Yaptığımda da genelde aile bireyleriyle oluyor. SIM üzerinden her arama gerçekleştirdiğimde telefon hattındaki aramaların üçüncü partiler tarafından dinlenebileceğini bilmek beni rahatsız ediyor. Ya evet, birileri dinlemez muhtemelen benim konuşmamı ama bunun teknik olarak mümkün olması beni rahatsız ediyor. Normal ve önemli olmayan konuşmalar olsa bile, yani çünkü ben ne konuşabilirim <laughs> abi telefonda, ama neden üçüncü parti birisi beni dinleyebilsin? Bu hoşuma gitmiyor. Hele bir de bu durumda olduğu gibi hackerlar sistemin içerisine girdiyse üçüncü parti değil dördüncü, beşinci parti de dinleyebilir. Benim genel tavsiyemse mümkün olduğunca hat üzerinden arama yapmamanız olur. Zaten herkesin telefonunda WhatsApp yüklü. WhatsApp'tan arayabilirsiniz ya da diğer uçtan uca şifreleme sunan mesajlaşma uygulamalarından arkadaşlarınızı, ailenizi arayabilirsiniz. Bir güvenlik yazılımı 2500 cihaz taramasının 7'sinde Pegasus casus yazılımını keşfetti. Bildiğiniz üzere Pegasus NSO tarafından geliştirilen ve sıfır tık dediğimiz, yani kullanıcının hiçbir şey yapmadan telefonla yüklenen bir casus yazılımı. Bu yazılımın geçmişte sadece önemli, yüksek seviyede olan insanlar için kullanıldığını düşünüyorduk. Ancak bu güvenlik ekibinin bulgusuna baktığımızda 2500 telefondan 7'si Pegasus casus yazılımını içeriyor. Bunu istatistiksel olarak doğru alırsak Pegasus casus yazılımının tahmin ettiğimizden çok daha fazla cihazda olduğunu gösterir. Tabii bunu doğru alabilir miyiz? Orası soru işareti. Çünkü 2500 telefon küçük bir örnek boyutu. Bunu direkt bu bulgudan tahmin etmek doğru olmaz ama yine de bunun belki doğrulanması gerekebilir. Belki hakikaten düşündüğümüzden çok çok daha fazla telefonda Pegasus casus yazılımı yüklü olabilir. Ama tabii bunu bulması da o kadar kolay değil. Çünkü bu Pegasus çok derine gömüldüğü için tarama yapmak o kadar kolay bir şey değil. Yani daha derin tarama yapmak için işte Android'de USB debugging etkinleştirmeniz lazım. Crash reportları falan indirmeniz lazım. iOS'te zaten bunu yapması çok çok daha zor. Yani şunu diyemeyiz. Evet, herkes bu programı indirsin, tarasın bakalım. Bunu demek zor oluyor. Çünkü böyle bir yazılımı, böyle bir zararlı yazılımı keşfetmek inanılmaz zor. Kendisini bayağı derine gömüyor. Bunun için farklı araçlar kullanmak lazım. Ve işte kolay bir şekilde bu testleri sürdüremediğimiz için de bilemiyoruz. Acaba ne kadar telefonda Pegasus casus yazılımı var? Gerçekten tahmin ettiğimizden fazla mı? Bu güvenlik ekibinin bulduğu veriler korkutucu gözüküyor. Umarım tahmin ettiğimizden daha fazla cihazda yoktur. FBI Amerikalıları ses klonlama teknolojisiyle yapılan dolandırıcılıkların artacağı konusunda uyardı. Mesela dolandırıcılar ailenizden birisinin sesini kopyalayıp acil para istiyorlarmış sizi arayıp. Bunu önlemek içinse bir tavsiyesi var FBI'nin. Aileniz arasında gizli bir kelime oluşturmanız. Yani bildiğiniz işte daha önceden oturup bir kelime belirleyeceksiniz. Böyle durumlarda gizli kelimemiz neydi falan diye sorabilirsiniz. Türkiye'de bu tarz dolandırıcılıklar gelir mi bilmiyorum ama yakın çevreniz arasında bir gizli kelimeniz olması birçok durum için iyi olacaktır. Şimdi donanım kategorimizdeki haberlere geçelim. Intel'in CEO'su görevinden emekliye ayrıldı ve Intel yeni bir CEO arayışına girdi. Bu arada Intel ikinci nesil B580 ve B570 GPU'sunu duyurdu. B580'in fiyatı 249 dolar, B570'in fiyatı ise 219 dolar olacak. Intel'in yaptığı performans testlerinde B580 RTX 4060'ı geçiyor. Nvidia ve AMD'nin 300 dolar altındaki bütün kartları 8 GB VRAM'e sahip. Intel'in yeni çıkardığı bu ekran kartı ise 12 GB VRAM'i var. Bu da 1440p oyunculuğunda rakip kartlardan %10 daha fazla performans sağlıyormuş. Aynı zamanda bu yeni kartlar Intel'in upscaling teknolojisi olan XeSS2'yi de destekleyecek. Tabii günün sonunda bu konuştuğumuz testlerin tamamı Intel tarafından yapıldı. Bağımsız testleri de beklememiz gerekecek. Şimdi az önceki kategorilere uymayan bahsetmeye değer haberlere geçelim. OpenAI gelecekte reklam gösterebilir. OpenAI'nin Mali İşler Müdürü Sarah Friar şu anlık reklam göstermek istemediklerini söylese de farklı gelir kaynaklarını keşfetmeye açık olduklarını söyledi. OpenAI'nin yakın zamandaki işe alımlarına baktığımızda pazarlama ve reklam platformu geliştirmede tecrübesi olan kişileri işe aldığını görebiliyoruz. Zaten Sam Altman'ın OpenAI'yi tamamen kar amacı güden bir şirkete dönüştürmeye çalıştığını da biliyoruz. Bana kalırsa önümüzdeki aylarda SearchGPT gibi yeni çıkardıkları ürünlere reklam entegre edebilirler. Reklam işinde oldukça fazla para var. Yalnız işin ilginç bir boyutu var. Elon Musk, Sam Altman'ın OpenAI'yi tamamen kar amaçlı bir şirkete kaydırmasını önlemek için bir ihtiyati tedbir başvurusunda bulundu. Yani mahkemeye bunun olmaması gerektiği hakkında, sorunlu olduğu hakkında bir bildiri veriyor. Davaya çıkıyor, daha sonrasında dava bunun doğru olup olmadığına karar verecek. Bu da önümüzdeki aylarda olacak ama geçmişte Musk'ın OpenAI'yi dava edip sonra davayı iptal ettiğini biliyoruz. Bana kalırsa zaten OpenAI çok kar amacı gütmeyen bir şirket gibi durmuyor. Sadece verdikleri ücretsiz yapay zeka erişimi var. Onda da verilerinizi tekrar eğitimde kullanıyor mu kullanmıyor mu belli değil. İşte ayardan kapatıyorsun falan diyor ama ben OpenAI'ya açıkçası pek güvenmiyorum bu konuda. Tabii Altman'ın isteği olur da OpenAI kar amacı güden bir şirkete dönerse Belki bu ücretsiz erişim bile kalkar. Kim bilir. Musk'ın itirazına çıkan sonucu da zaman gösterecek. Microsoft Windows 11'in TPM zorunluluğunu kaldırmayacağını açıkladı. Biliyorsunuz Windows 10'un son tarihi olan Ekim 2025 yaklaşıyor. Bir yıldan az bir süre kaldı. Milyonlarca eski bilgisayar Windows 11 için gerekli olan TPM'i desteklemiyor ve bu da insanların Windows 11'e yükseltemeyeceği anlamına geliyor. Windows 10 güvenlik güncellemeleri de kesildiğinde milyonlarca bilgisayar dımdızlak ortada kalacak ve hackerlar için bir ziyafet ortamı oluşacak. Yani en azından böyle gözüküyor şimdilik. İşin daha da kötü yanı StatCounter'ın son raporuna göre Windows 11 pazar payı kaybederken Windows 10 tekrar ufak bir pazar payı kazandı. Windows 10 %62'lik pazar payı ile hala en çok kullanılan Windows sürümü olmaya devam ediyor. Geçmişte Windows 11'in gereksinimlerinin düşürüleceğini ya da Windows 10'un destek süresinin uzatılacağını düşünüyordum. Bunu da teknoloji raporlarında ya da diğer videolarda belirtiyordum sizlere. Ama artık açık açık Microsoft TPM'den geri adım atmayacağını söylüyor. Yani bu ilk yaptığımız tahmin Windows 11'in gereksinimlerini çekme mevzusunu tamamen bitiriyor. Geriye ne kalıyor? Windows 10'un destek süresinin arttırılması. Ki bence arttırmaları lazım yani ya da kesinlikle arttıracaklar gibi duruyor, öyle söyleyeyim. Çünkü diğer türlü Windows 10 %62'lik kullanımdan bahsediyoruz ve bu kadar kullanıcıyı öylece güvenlik yaması olmadan ortada bırakamazlar. Bu iş davaya kadar gidebilir. Yani şunu diyebilirler: abi sen bize güvenlik güncellemesi sağlamadın. Windows 11'e de geçemiyoruz. Böyle bir alternatifimiz de yok. Dolayısıyla bu iş davaya kadar gidebilir. Belki Avrupa Birliği işe karışabilir. Bana kalırsa mutlaka ama mutlaka Windows 10'un güvenlik güncellemelerini arttıracaklar. %62 Windows 10 kullanıcısı çok büyük bir sayı. Az önce ABD'nin SIM üzerinden arama yapılmaması için vatandaşlarını uyardığını size söylemiştim. SIM ile yaptığınız konuşmaların ne kadar güvensiz olduğunun farkında mısınız? Telefonuna SIM kartı takılı olan herkesin kolay bir şekilde hacklenebileceğini biliyor muydunuz? Bu konu hakkında daha detaylı bilgi edinmek için bu videoyu izleyebilirsiniz.